What the Scooby-Doo? Calling after you. Darananan. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aksesuarların nasıl kullanıldığını göstereceğim. Tabii ki çok da mükemmel bir video olamayacağını biliyorum. Ve bütün aksesuarları da gösteremeyeceğim. Çünkü videonun çok uzun olmamasını istiyorum. Çok fazla uzun olmasını istemem. Çünkü her aksesuarı bir dakika göster göstersem sanırım seksen tane aksesuar var ve seksen dakika biraz zor olur. Max'in birinci aksesuarıyla başlayalım. Ben Max'in birinci aksesuarını üç tane baldan ceket olarak görüyorum. Ve yani mükemmel baldan ceketin geliştirilmiş hali gibi geliyor bana. Çünkü hiçbir şekilde hasar yemiyorum. Ve canım da azalmıyor. Baldan ceket gibi değil. Mesela şu an yine hasar yemedim aksesuarımı basarak. Şimdi ikinci aksesuarını göstereceğim. İkinci aksesuarı birinci aksesuarı kadar O P bir aksesuar değil. Sadece ben ikinci aksesuarı biraz daha geride bırakarak devam ediyorum. Çünkü geriye döndürüyor beni ve canım da fulleniyor. Tabii fulleniyor derken aksesuar basmadan önce canım kaçsa canım oraya kadar çıkabiliyor. Mesela dört bin canım varsa e, aksesuarın süresi bittiğinde tekrar dört bin canım oluyor. beş bin varsa beş bin oluyor. Şimdi güzel bir hasar yiyelim. Ölmek üzereyken mesela canım fullendi ama Byron gerçekten fazla vuruyor. Bu arada yanımdaki kişi Mertcan, benim çocukluk arkadaşım. Çok kısa şekilde göstereceğim çünkü fazla karakter göstermeye çalışacağım. Bu arada serinin devam etmesi için bin beş yüz like atmanız yeterli. Çünkü çok uğraştım bu seriye ve birazcık, ya bu seri derken bu videoya biraz fazla uğraştım. Carl'ın ikinci, birinci aksesuarına gerçekten bir buff gelmiş. İlk başta yani eskiden üç yüz vuruyordu. Her şey bu artık yere bıraktığım ateş, mavi ateş, lav mı oluyor ne oluyorsa her bıraktığım üç yüz vuruyordu. Sonra dört yüz olmuştu. Şimdi ise altı yüz olmuş. Yani aşırı güçlenmiş çünkü bu aksesuarı kimse kullanmıyor. Sadece soygun modunda çok fazla iş yapıyor diyebilirim. Yani Mertcan da birazcık kötü oyuncu. O yüzden beni <laughs> alabileceğini sanmıyorum. Yani bence birinci aksesuar çok fazla kullanışlı bir aksesuar değil. İkinci aksesuar birinci aksesuardan her, her zaman daha fazla iş yaptığını düşünüyorum. Şimdi ikinci aksesuara geçtim ve bu haritayı seçmemin sebebi, bak bir de görünmez olmuş oradan. Yılan. Gerçekten bir yılan oyuncu. Çocukluk arkadaşım diye demiyorum ama birazcık kötü bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Bu arada aynı kulüpteyiz. Bazen kulüpten çıkabiliyorum. Yanlışlıkla ya da isteyerek. O yüzden onu yardımcı yapmıştım.
Şimdi Tick aldım ve Mertcan'a Edgar aldırdım. Çünkü hemen geriye kaçtım. Eğer onun geldiği tarafa doğru gitseydim beni alırdı. Mertcan'a Edgar aldırmamın sebebi bu aralar Edgar'lar Tick'i çok fazla zorladıkları için. Mesela onun geldiği tarafa gideceğim. Mesela bu sefer kaçamadım. Çünkü onun geldiği tarafa doğru gittim. Hani e, normalde kaçabileceğim mesafeden biraz daha az bir şey kaçabildim. Şimdi, şimdi gidiyorum onun geldiği tarafa. Bu sefer de benim arkama gittiği için daha uzağa gidebildim ve kurtulabildim. İkinci aksesuarı birinci aksesuarından biraz daha O P bir aksesuar. Birinci aksesuarı da gerçekten güzel ama şimdi mesela önce öldürmek için bir atak yapacağım. İki tane ya da üç tane de atabilirsiniz. Aksesuara da basınca hem onu mayınların üzerine ittirebiliyorum hem de fazla vurabiliyorum. Şimdi ise sadece kurtulmak için, onu ittirmek için bir aksesuar basacağım. Hani bu şekilde üç tane olması biraz kötü ama üç tane aksesuarınızı kullanana kadar eğer e, ultinizi de doldurabilirsiniz, doldurabilirseniz hani dört tane varmış gibi oluyor ve fazladan bir kere daha kurtulabiliyorsunuz. Ve ultisi olan bir tikin üzerine genelde kimse atlamak istemiyor. Tam da mayının üzerine atladı. <laughs> Bu arada evet, sesi sonradan kaydediyorum. Çünkü videoyu çok gereksiz kırptığım için. Piper'ın birinci aksesuarı şu son zamanlarda oyunun en güçlü aksesuarlarından biri. Çünkü her yerde Edgar olduğu için ve Piper da Edgar'ı çok kolay eritebildiği için ve geri itebildiği için mükemmel. Son zamanlarda aşırı sıkılıyorum. Yani modum bir türlü yerine gelmiyor. Bu yüzden de video da atamıyorum. Bir de e, bilmeyen birçok arkadaş varmış. O yüzden şimdiden söylemek istiyorum. Ya bir kez daha söylemek istiyorum. Biz şu an oturduğumuz evden taşınıyoruz ve bu yüzden doğru düzgün video çekemiyoruz. Bunu da Mertcanların evine gidip çektim. Evet, ikinci aksesuarı kesinlikle şöyle kullanıyorum ben. Evet, aldım. Bir kere vuruyorum. Canı bir vuruşun altına geldiğinde alıyorum. Darryl'ın ilk aksesuarına da bir buff gelmiş. Ben de bunu sonradan fark ettim. Eğer aksesuarla rakipten birine vurursanız ultiniz doluyor ve ben genelde soygun modunda kullanıyorum. İkinci aksesuarını ise yavaşlatabildiği için küçük karakterlerin üzerine atlarken kullanıyorum. Shelly'nin ikinci aksesuarı, neden ikinci aksesuarıyla başlamışım bilmiyorum. Birinci aksesuarla başlıyordum. Taktiğimi zaten biliyorsunuzdur. Ulti atıp arkasından hemen ikinci aksesuarı yolluyorum. Çok kullanışlı oluyor. O kadar kaçtı ama son olarak buradan bir tane daha vurdum. Evet. İkinci aksesuarla uzağa vurabilmek gerçekten iyi. Birinci aksesuar ise şu anda onu yukarı gönderiyorum. Videonun başından beri aşağıda başladığım için şu an aşağıya indiğimi sanıyor.
Yani ben birinci aksesuarı kullanmıyorum ama ya kaçmak ya da saldırmak için kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz mister P'nin birinci aksesuarını kullanmak için ise ultinizin olması gerekiyor. Öncelikle ulti dolduracağım. Bir tane daha vurursam, evet. Ben mister P'nin aksesuarını birçok, pardon, yıl, e, ultisini ve aksesuarını birçok karaktere göre yenilmez buluyorum. Mesela B. Şuna bir tane vursun. Şu an eşek arısı olduğu için evet tek attı ama şu anda bir tane daha çıktığı zaman bir tane vurdu mesela. Hemen aksesuar bastım. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Mesela o vuruşları bana atamadığı için bu benim için büyük bir avantaj oldu. Aynısını Piper'da da yapabilirsiniz. Piper da alamayabilir. Mesela Colt ya da Brock gibi karakterleri de kullanabilirsiniz. Çok fazla iş yapıyor. Şimdi ikinci aksesuarını kullanacağım. Ulti attım ama ulti atmasam da işe yarardı. Şöyle şu duvarın dibine atayım. Herhalde karşıya gönderdi. Bir an karşıya göndermez diye düşündüm ama karşıya gönderdi. Evet. Sadece şu an hani kaçmak zorunda çünkü yardımcılar ateş ediyor ve evet, yardımcıya öldü. Muazzam. Bu arada evet, video on dakika olduğu için kızabilirsiniz ama inanmazsınız tam bir saat yirmi altı dakika ya da yirmi sekiz dakikalık video çektim. Ve videoyu editlerken gerekli yerleri koyarak, yani gerekli yerleri koydum, gerekli olduğunu düşündüğüm yerleri ve sadece on dakika oldu. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama serinin devamını biraz daha uzun tutmaya çalışabilirim. Tabii ki bu sizin like'ınıza bağlı, beğeninize bağlı. sekiz bit aldım. Daha doğrusu sesi sonradan ekliyorum. sekiz bit almışım. Bu arada normalde hep sesi sonradan eklediğimi söylüyorlar ama genelde sesi sonradan eklemem ben. Sadece bu videoya özel bir şey oldu. Çünkü sesi kaldırıyorum. yedi saniye falan sekiz saniyelik yerler var. Şu anda ultimi doldurmuşum. Evet, yaptığım şey hemen bir hızlı bir atak yapmak. Tabii bunu kaçmak için de kullanabilirim. Duvar arkası karakterin üzerine rushlamak için de. Şimdi sekiz bitin ikinci aksesuarı ise e, hesaplaşma modunda, robotlu hesaplaşma modunda ya da soygun modunda aşırı işe yarıyor. Tabii kullanışa göre diğer modlarda da işe yarayabilir ama çok fazla değil. Benim tavsiyem bu iki mod. Gerçekten çok fazla vuruyor ya. Yani sanırım bir vuruşta altı tane atıyor, on sekiz tane falan. Neyse, Primo'ya geçmiş. Primo'nun aksesuarını da genelde ben çalının içinden geçerken aksesuara sürekli otospam yapar gibi tak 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 basıyorum. Çünkü yani eğer birisi son anda önüme çıkarsa Shelly ya da Bull gibi beni vurmasın diye hemen onu arkaya doğru fırlatıyorum. Bu şekilde çok işe yarıyor. Hani neden Frank aldığını bilmiyorum. Frank'i çok seviyormuş herhalde. Birkaç oyundur Frank alıyor.
Yani soygun modunda kullanmamın sebebi aslında haritanın küçük olması. Yoksa hesaplaşma modunda da gösterebilirdim. İkinci aksesuar aldım. Ben ikinci aksesuarı sadece soygunda kullanıyorum. Çünkü soygun dışında bir tek savaş topu gibi bazı haritalarda, savaş topu gibi modlarda işe yarıyor. O da duvarları yıkabildiği için atıcılara karşı falan işe yarayabiliyor. Ama uzak mesafe karakterli biri olduğu zaman onun e, avantajını oluyor. Yani bu sefer benim için dezavantaj oluyor, kötü oluyor.